Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Harika bir video ile yeniden sizlerleyim. Arkadaşlar, sevilen oyuncumuz Erkan Meric'in yeni imajını hemen sizlerle paylaşmak istedik. Ee, bildiğiniz üzere Erkan Meriç bu yakınlarda yeni bir projede rol alacak. Ee, yeni bir proje teklifi gelmiş ee, ve sabırsızlandık. Fakat dizinin projesi konusu e, ve ne zaman başlayacağı e, hakkında henüz bir bilgimiz yok. Bunlar bir sır gibi tutuluyor. Ee, sizlerle en ufak bir bilgimiz olursa hemen paylaşacağız. Çok sabırsızlanıyoruz. Çok merakla bekliyoruz. Ee, Erkan Meriç'i çok seviyoruz. Ondan gelecek olan yepyeni haberleri hemen sizlerle paylaşacağız. Videomu beğendinizse beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Like'larınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Düşünceleriniz benim için çok kıymetli. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sağ olun arkadaşlar. Hoşça kalın.